Sayın Valim. Sayın Valim hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ ol.
Emniyet Amiri Mustafa hoş geldiniz Sayın Valim.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Toprakkale çarşı içine girecekler Sayın Valim. Bura 20 Ağustos gibi bitecek. Buranın devamında zaten geldiğimiz yerde Sayın Valim bir de yan cep sinyalizasyon gidecek.
Sayın Valim, bizim ihalemiz 7 kilometreydi.
Ne kadar yaptın?
Biz şu an 5,5 kilometreyi bitiriyoruz bu kapamayla birlikte. Son 1,5 kilometre kalıyor. O da Toprakkale şehir içi. Parke olan kesim.
Şu yaptığımız yer ne kadar? 5,5 kilometre asfalt bu kısımda.
Evet. Bu sene biten 5,5 kilometre. Evet.
Şehir merkezinden buraya kadar.
Evet, doğru.
Çok güzel. Bittiğinde ne kadar olacak?
Mühimmat deposu.
7 kilometre.
7 kilometre.
Evet. Valim 9. gün bugün.
Hızlı da gidiyorlar Sayın Valim.
Evet. Hızlı gidiyorsun.
Çok hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ayın 31'ine kadar süre aldık ama biz 20'sinde açmayı planlıyoruz.
Bitirecek. Şu anda Toprakkale Mustafabeyli arasındaki yol çalışmalarımız karayollarımızca hızlı bir şekilde devam ediyor. 5,5 kilometresi tamamlandı. 1,5 kilometresi kaldı. Yaklaşık 20 metre genişliğinde, standartları yüksek. Gerçekten karayollarımıza çok teşekkür ediyoruz. İnşallah 20 Ağustos'a kadar Toprakkale merkezden Mustafabeyli'ye kadar bu yolumuz, ayrıca da otoban girişi gişelerimizi açmış olacağız. Bütün kurumlarımıza koordinasyon içinde etkin, verimli, hızlı çalıştığı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten karayollarımız bu anlamda son zamanlarda Osmaniye'mize, kavşaklarımıza çok ağırlık veriyor. Kendilerine bu anlamda çok minnettarız. Sakızgediği yani batı kavşağımız yapıldı. Muhteşem bir kavşağa kavuştuk. Orada 2,2 kilometrelik kısmı da hızlı bir şekilde yapılıyor. Bu yolumuz da 20 Ağustos'ta bitecek. D400'ün devamı, köprü kısmı bitti. Toprakkale'nin kalenin olduğu kısım. O kısmı da hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Ben bu çalışmaların Osmaniye'mize hayırlı olmasını diliyorum.